Bunlar e, köpeklerimiz de dağda kurtun için çok iyi. Kurt için e, davarlarımıza sahip çıkıyorlar. Evimizden hırkızlara karşı koruyorlar. Vallahi çok güzel olur. Aşısı olursa güzel olur. Kimliği olursa güzel olur. Salgın hastalıklarına karşı korunur. İyi olur hayvanın. Bizim için de iyi olur. Hayvanların için de iyi olur. Şahinbey Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Her türlü konuda bize yardımcı oluyorlar. Faydalar oluyor. Yem konusundan olsun, başka sorunlardan olsun faydalar oluyor. Çok teşekkür ederiz kendilerine.
Gel, gel, gel. Gel oğlum gel.
Burayla burada. on beş yirmi yıldır hayvancılıkla işimiz böyle dönüyor. Vallahi benim e, aynı arkadaş gibiler bana. E, sürüyü koruyup kolluyorlar. Gece onlara emanet ediyor. Onlara emanet edip uykuya e, başlıyoruz yani. O yüzden e, köpekler çok kıymetli. Köpeklere sahip çıkmamız lazım. Kurttan, e, çakaldan, her şeyden bizi koruyorlar yani. Hayvanlarıma kurt saldırmıştı. Gelmişti gece yarısı. Saat üç, üç sularında. Geldi, e, köpeğim e, kurdun hayvan, hayvanlarıma girmesini önledi. Kendini saldırdı, kovaladı. Yani köpekler hastalanmasa daha iyi olur. Hayvanlarımızı koruma yönünden, bize sahip çıkma yönünden. Yani daha da yanımıza başka kişiler geliyor. Yani bizi koruyabilmesi amacıyla.
Köpekler bizim her haberci gibi bir şey. Kurda, çakala, kırkıza haber veriyor. Biz de bunlara güvenip bu dağda kalıyor. Vallahi Şahin Belediye Başkanı'na teşekkür ederek. Bize bu suyu yaptırdı. Mallarımıza yem veriyor. Gübre desteği, buğda desteği, her türlü yardım ediyor. Köpekler bu sıcaklardan hastalıklara düşüyor. O aşılar vurulursa köpekler hastalığa düşmez.
Çekim yapıyor.
Vallahi hayvancılık üzerine uğraşıyor. Ee, tabii ki hayvancılığımız güzel oldu. Başkanımızın bize verdiği desteklerden dolayı yemden, gübreden, tohumdan, ilaçtan. He. Onun için e, biz de mücadele ediyoruz. E, gece kurttan, e, hırsızdan tabii bizi koruyor. Ya ne kadar güzel bir şey ki. Nasıl bizim sağlığımız önemliyse tabii hayvanımızın sağlığı da önemli. He, onun için çok teşekkür ederiz yani başkanımıza.
Ağzına tak mı bir? At.
Tamam. Oo, tamam tamam.
Ha gitti vallahi.
Yuttu yuttu. Tamam. Ha, maşallah.
Son şeyde geldi.
Dur kızım, dur oğlum. Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Hadi, hadi.